Şimdi merhaba.
Açıyorum.
Ne yapıyorsun?
Açıyorum.
Oturuyorsun. Bak sana makyaj setini getirdim.
Makasıydı, makasıydı.
Getirdim.
Ay.
Buyurun.
Çıkartın bunu.
Sen bilirsin. Sen makyaj setini aç istiyorsan.
Her şey çıkıyor.
Beğendin mi?
Evet.
Hmm. Neyi varmış makyaj setinin?
Ne?
Açalım. Önce şunu böyle bir açalım kızım. Şöyle bir açalım.
Aa, düştü.
Tamam. Bu ne? Parfümü mü?
Hı hı.
O parfümü. Onu koy kenara.
Bu arada aç açılmıyor bu. Biraz.
Tamam.
Aa.
Onlar ne? Aynası mı?
Evet, çok minik.
Minik aynası var. Tamam.
Ama benim.
Öbürü ne?
Hala.
Tarağı mı o?
Evet.
Tamam.
Ay, yapışkan. Bu ne?
Tamam. O şey, o markası.
Yapışkan.
Markası kızım. Tamam. O ne? Bu da saç kurutma makinesi.
Anahtar.
Ve bir de neyi var?
Çanta.
Çanta değil, çanta.
Çanta.
Neyi varmış?
Çanta.
Çantası.
Baba açılamıyor.
Hmm.
Baba açamıyor.
Şuraya, şuraya bakayım nasıl açılıyor. Şöyle açılıyor. Göster bakayım nasıl açılıyor. Bu şekilde kapattın. Şimdi buraya bastırıyorsun. Şu kalp olan yere şuradan, şuradan bastırıyorsun. Bak bir dakika. Şuraya, şuraya.
Evet.
Hayırlı olsun Elifciğim.
Ama bunun yüzü yok böyle.
Neyi yok?
Böyle.
Ruju mu yok?
Ha, yok.
Ama öbüründe vardı, bunda yok. Ne yapalım kızım? Koymamışlar.
Şerefsizler neden koymamış acaba?
Aa, öyle konuşulmaz kızım. Düzgün konuş.
Ama
Hayır, düzgün konuş.
ay.
Tamam mı? Tamam, görüşmek üzere arkadaşlar da. Şu videoyu sonlandırayım.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.